Maaşını aldıktan 2 gün sonra ayı nasıl tamamlayacağını düşünen anneler ve babalar, gelecek kaygısı yaşayan gençler beni daha iyi anlayacaktır. Ben 4 çocuk babası, temizlik görevlisi olan 36 yaşında Tuğrul Akseli. Videonun başında da anlattığım gibi maaşını aldıktan sonra bir sonraki maaşı nasıl getireceğini eyvah diyerek düşünüyordu. İnternette e-ticaret ve network adına o kadar çok reklamlar dönüyordu ki inanmakta ve güvenmekte haliyle güçlük çekiyordum. Çünkü gerçekten kaybedebileceğim ve riske atabileceğim bir param yoktu. Instagram üzerinden Mağazan Olsun platformu adına verilmiş olan bir reklam ve sadece merakımı gidermek için toplantılarına katıldım. Ama şunu çok iyi biliyordum ki kesin altından bir şey çıkacak düşüncesi vardı. İşi dinledim, haliyle güvenemedim. Araştırmalarım oldu bu firmayla alakalı. Bütün soru işaretlerini çözdükten sonra acaba ben yapabilir miyim sorusu vardı, cevapsız. Haliyle bu durumu eşime de danışma ihtiyacı hissettim. Çünkü o sıkıntıyı sadece ben değil, eşim ve çocuklarım da çekiyordu. Ve bana söylediği şey şuydu: kaybedeceğimiz zaten bir şey yok Tuğrul, ben sana güveniyorum. Şu an tarih 18 Mart 2024 ve ben başlayalı 5 ay oldu. Kazancım asgari ücretin 3 katına ulaştı. İnanılmaz nokta atışı eğitimleri, hangi konuda olursa olsun sürekli danışabileceğim bir danışman ve bütün konularda arkanda olan profesyonel koskocaman bir ekip ve bunların hepsini ücretsiz veriyorlar. Yapman gereken tek şey sadece hayatın boyunca bir kere ailen ve kendin için yatırım yapmak. Yaptığım kazançları da bu videoda görebileceksiniz. Bu videoyu çekme amacım ise benim durumumda olan birçok anne ve babalar var, korkuyorlar, cesaret edemiyorlar. Sadece yılda bir kez yapılacak zammı bekliyorlar. Böyle bir imkan var, gerçekten hayatım değişmeye başladı. Artık çocuklarım bile bana başka bakıyor. Ben bunu yaşadım. İnşallah sizlere de nasip olur. Cesaret edip sadece harekete geçin. Çok teşekkür ederim Mağazan Olsun ekibi.